Kurban Bayramı yaklaşıyor. İlanlarımızı yaptık. Emri bil Maruf Derneği olarak Afrika'da oradaki mazlum kardeşlerimize inşallah kurban organizasyonu yapıyor. Ve Gazze'deki Filistinli kardeşlerimize kurban eti ulaştıracağız, merak etmeyin. Ulaştıracağız, videolar atılacak. Ama Filistin'de kesilmiyor tabii ki de. Filistin'e yakın bir ülkede organizasyon şu anda yapılıyor. Kesilecek gemilerle, deniz yoluyla limana, gemiden bunun organizasyonu yapıldı yani. Ulaştırılacak. Hem Gazze'de kardeşlerimize hem Afrika'da kardeşlerimiz için inşallah kurban organizasyonu yapıyoruz. İnşallah numarayı da alta da yazacağım. Ben de söyleyeyim. 0530 180 70 34'e WhatsApp'tan mesaj atın Allah'ın izniyle. Kardeşler size hemen anında inşallah cevap vermeye çalışacak. Geç dönerse bilin ki yoğunluk vardır diye. O yüzden geç dönerler. Onlar hemen dönüş yapılıyor. Biz bu işi yapacağız Allah'ın izniyle. Gazze, Filistin'e yardım ulaştıracağız. Zaten normalde ulaştırıyorduk. Evet. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Maalesef maalesef Ramazan ayı bitti. Bütün yardımlar kesildi. Ramazan ayında herkes Ramazan ayı diye sadakasını, zekatını verdi. Ramazan ayı bitti. Gazze'ye kimse kuruş göndermiyor. Gazze unutuldu. Söylüyorum, açık açık konuşuyorum. Afrika'da Gazze'de kardeşlerimizin ruhaniyetini hediye etmek üzere açılacak su kuyularına yardım, her şey kesildi diyor. Allah rızası için yapılan yardımların hepsi kesildi. Ramazan ayı bitti, herkes yardımı kesti. Biz peki bir şeyler yapıyor muyduk? Yapıyorduk. Instagram bu sabah iki tane sayfa birden bir daha kapandı. İki sayfa birden ya. Sabah kalkıyorum. Niye kapanıyor biliyor musun arkadaşlar? Gazze'ye kurban eti götüreceğiz yazısını görünce kapatıyorlar sayfayı. Kaçıncı sayfa? Altıncı sayfa oldu. 5-6 tane sayfa kapandı ya. Yazık değil mi bu kadar emeğe ya? Bak adamlar Gazze yazısını görüyor, etiketini görüyor, yazıyı görüyor, tak sayfayı kapatıyoruz. Bilmem neye uygun değil, sayfanız kapandı. Niye? Gazze'ye kurban eti götürüyor bunlar. Onlar ne kadar engellese de Allah'ın izniyle bu kurbanlar kesilecek. Gazze'de kardeşlerimize dağıtacağız. Hiç merak etmeyin. Ve sizden Allah rızası için bir ricam var. Bakın Allah'ın adını andım. Beni sadece seven kardeşlerime söylüyorum. Allah rızası için konuşuyorum. Şu anda değil mi? Instagram'da 5 tane sayfamız kapandı. Sadece Gazze ile alakalı paylaşımlarımızdan. Arkadaşlar şu anda beni izleyen kardeşler, beni sadece sevenlere söylüyorum. Şu anda videoyu durdursun. Instagram'a girsin. Hüseyin Çevik HC resmi. Allah rızası için takip alsın. Bak Allah rızası için dedim. Biz takipçi peşinde değiliz. Ama kardeşler hizmetler var burada. Bak ilanlar paylaşıyoruz, sohbetler paylaşıyoruz, ilim paylaşıyoruz, bir şeyler paylaşıyoruz. Engellemeye çalışıyorlar diyorum. Allah rızası için diyorum. En azından bir takip alın ki Desinler yani lan bu adam bayağı bir takipçisi var. Biz bunun sayfasını kapatmayalım desinler bari diyoruz. Hüseyin Çevik HC resmi Instagram yedek sayfamız. Bunu da Allah rızası için takip edin. Şimdi gelelim mevzuya. Arkadaşlar bu en önemli aslında konuşmam gereken konu buydu. Şunu söyleyeceğim. Mescidimiz Bağcılar Meydan'da. Biz buraya ilk geldiğimiz zaman arkadaşlar 2022 senesinde buraya taşındık. Anlaşmamız şu şekildeydi. Yıllık kira şeklinde. Yıllık kira şeklinde anlaşma. Yıllık kira şeklinde öderseniz uyguna veririz diye anlaştık. Yani iyi bir farkı var. Ve arkadaşlar anlaşmamız gereği şu anda zam zamanı geldi. Bunu konuşmak zorundayım. Niye konuşmak zorundayım arkadaşlar? Eğer ki şu anda zam zamanı geldi. Dün akşam arkadaşlar konuştu. Biz bir ay içerisinde mescidin sahiplerine 250.000 TL vermezsek, teslim etmezsek arkadaşlar mescid falan ortadan kalmıyor. Mescid kapanıyor arkadaşlar. Gözünüz aydın diyorum yani. İsteyenlere diyorum, sevinmek isteyenlere. Eğer ki bunu niye yapıyorsun? Ekranda niye para topluyorsun? Cemaatlerden topla diyen satanlar var. Çıkın videodan. Videodan çıkın. Videoyu kirletmeyin. Videoyu kirletmeyin. Ben beni sevenlere konuşuyorum. Sadece söylüyorum ha bak. Eğer ki bir ay içerisinde 250.000 TL bu mescidin, yani dükkan deyin, dükkan diye geçiyor burası zaten. Mescidimizin sahibine, mal sahibine teslim etmezse kardeşim sohbetler, mescitler kapanıyor. Burası kapanıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü anlaşmamız gereği böyle. Yani birkaç arkadaşımıza, kardeşimize, büyüğümüze bununla alakalı bir talep oluşturduk ama hani gelir mi, gelmez mi, ne kadar gelir hiç bilmiyorum. Sizlerden Allah rızası için bu konuda destek istiyoruz. Derneğimizin numarasına ulaşın bu konuyla alakalı 0530 180 70 34. Dernek için yardımcı bulunacağım diye inşallah kardeşler bize ulaşmanız lazım. Bir daha söylüyorum. Bak açık konuşuyorum. Eğer ki bu para ödenmezse dernek kapanacak. Daha uzatmaya gerek yok. Net konuşuyorum. Ben demeyeceğim yani ne olur yalvarırım kapanmasın bilmem ne. Vermezseniz buralar kapanır. Çok da umurumda diyorsan yapacak bir şey yok. Ben bir şey demiyorum kardeşim. Ben açık sözlüyüm. Ben mert, delikanlı açık sözlüyüm kardeşim. Buraya gelen yüzlerce genç, gayrimeşru'dan tövbeden o kadar gencin buralara gelmemesine, köşe başlarına düşmesine, geri eski hayatına dönmesini istiyorsan yardım etme. Ben müsait olan kardeşlerden, durumu müsait olan kardeşlerden bu konuyla alakalı destek olmak isteyen varsa bir daha söylüyorum. 0530 180 70 34 WhatsApp numarasından inşallah destek olsunlar. Altta da irtibat numaralarını yazarız. WhatsApp üzerinden yazarsanız daha olur. Alta IBAN falan yazın diye yapmayın bunu arkadaşlar. Çünkü bu iş resmiyete dönüyor. Bu sefer cezası geliyor. Biliyorsun şu anda devlet her şeyi ceza kilitliyor. Dernekler masabire geliyor, ceza yazıyor bir yerlere. Bir yerleri kapatıp açıyorlar.
İBAN miban paylaşmayın diyorlar. Biliyorsunuz bu işler sıkıntı. WhatsApp üzerinden olduğu zaman direkt kardeşler yardımcı oluyor. Resmi IBAN vereceğiz. Resmi IBAN sıkıntı yok. Her şey resmi. Ama ekrandan isteyince problem çıkartıyorlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Bir daha söyleyeyim kıymetli kardeşlerim. Emri Bil Maruf Derneği'nin şu anda 250 bin TL ihtiyacı var. Emri Bil Maruf Derneği neresi? Hüseyin Çevik'in sohbet verdiği yer. He, Hüseyin Çevik kardeşim Emri Bil Maruf Derneği'nde görmek istemiyoruz zaten diyorsan yine yardımını etme. Sen bilirsin. Kimseden zorla bir şey istemiyoruz. Allah rızası için bizi seven kardeşlerimizden bu konuyla alakalı bir talebimiz var. Bir daha söylüyorum. Yardım ederseniz kirayı veririz. Senelik kirayı kapatırız. Yardım etmezseniz kardeşler Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Bereketler. Mescidi kapatırız. Siz de artık huzura erersiniz. Sevmeyenler diyorum ha, şimdi sevenler alttan bana saydırmasın. Biz seni seviyoruz bilmem ne diye şey yapmayın. Sevmeyenlere söylüyorum bunları. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kardeşler, diyorsunuz ki sohbetler devam etsin. Diyorsanız ki bu hizmetler aksamasın. Gençler oraya geliyor, gençler toplanıyor, millet namaza başlıyor, tövbe ediyor, içkiyi bırakıyor, kumarı bırakıyor, zinayı bırakıyor. Bu işler devam etsin diyorsan Allah rızası için destek olursun. He, olmasın boş ver, millet cehenneme kadar yolu var diyorsan da etme, sen bilirsin. Benden bu kadar yardım dediğim böyle toplanır kardeşim. Yok abi gözünü seveyim para ver denmez. Öyle bir dünya yok. Ben Allah için istiyorum. Allah için veriyorsan ver. Vermiyorsan sen bilirsin. Bana ne kardeşim, ben giderim evimde otururum akşama kadar. Yusuf'un da işine geliyor zaten.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.